Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün mükemmel bir bug keşfettik. Ebu diye kuzenim kendisi keşfetti. Hesabı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Mortis ile duvarın içinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra Mortis'i alıyorsunuz arkadaşlar. Ve size hemen göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce alttan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bu tarzda bug videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi geçelim. Arkadaşlar hemen şöyle size göstereceğim. Şöyle hemen şuraya geçiyorum. Hazır mısınız? Bakın. Hop. <laughs> Duvarlar donmuyor ama bakın izleyin. Gördüğünüz gibi. Hop. Hop. <laughs> Çok iyi değil mi arkadaşlar? Hiçbir şekilde kırılmıyor galiba. Çok iyi değil mi ya? Geçmiyor buradan. Şöyle çapraz. Aa, geçmiyor. Dur şunları alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet iyi. Ve bu arada arkadaşlar 250 aboneye gerçekten çok az kaldı. İnşallah oluruz. İnşallah 250 abone olmak nasip olur bize. Oo! Çok iyi. İnternet sorunu yaşıyorum şu anda nedense. Bir saniye videoyu durdurup hemen internet sorununu halledip geliyorum. Tekrardan geldim. İnternet sorununu hallettim. Şimdi. Hop, çok iyi. Hop, şunları da alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle oluyor ama bu kaldırmadan hemen yapın bence. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz hangi 25 rütbeleri de yapabilirim. Bugün arkadaşlar galiba ben bir yapacağım. Sen gel bakayım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak bu şekildeydi. Acaba farklı maplerde de var mı? Hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki map'imizde yine aynı şekilde Joe Muder kuzenimin yaptığı bir map. Gördüğünüz gibi full kafatası. Bakalım bunda olacak mı? Şöyle hemen hazır verelim ve bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimal olacak. Aynen oluyor, denedik biz bunu. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, hazır mısınız? Hop. Mortis'e var sadece bu bak galiba. Başka hiçbir karakterde yoktu galiba. Ama normalde yoktu bu bak. Bu güncellemeyle geldi galiba. Gerçekten yani çok güzel bir bak. Çok eğlenceli. Hop. Buradan lazerli de deneyebilir.
Şöyle bir şuradan geçmeye çalışıyorum. Geçmedi. Buradan geçelim. Bakın dışarıya atıyor, görüyor musunuz? Hop, çok eğlenceli. İnternetin sorunu yaşadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Bu map de bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kısacası bug da bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar, sizce kulüp kurayım mı? Bilmiyorum, kulüp kurmak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlarımın kulübüne giderim, sizi de davet ederim. O zaman arkadaşlar, eğer bug'ı beğendiyseniz, kısa bir video oldu. Uzun zamandır da zaten video atmıyordum. Sınavlar vardı. Kısa bir video oldu. Yakında tekrardan gün gün video gelecek. O zaman alttan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 250 abone olursa gerçekten çok sevinirim. Aboneliğimiz belki düşebilir ama tekrardan toparlayacağız inşallah. O zaman görüşürüz. Bay bay.